Evet, maskemizi taktık. Umarım <coughs> umarım sesim düzgün geliyordur. Ee, şu an British Motor Museum'un içerisine girdik. Size burada sergilenen eski arabaları göstereceğim. Güzel bir Bedford. Burada da hemen instruction'ı var. Ee, elektrikli otomobil Lucas firmasının e, supply'ıyla, desteğiyle üretilmiş Bedford elektrikli otomobil. Bu bayağı da eski. Model yılı yazıyor mu yanında? bin dokuz yüz seksen. Yani bin dokuz yüz seksen yılında da elektrik destekli, e, otomobiller demek ki üretiliyormuş. İlk defa gördüm. Burada önden marşlı eski bir Daimler. Neymiş? bin sekiz yüz doksan yedi. Daimler Grafton en eski, e, üretilmiş Daimler yazıyor yanında. Burada yine bir M G. E, M G nedir? E, M G Rover. E, biliyorsunuzdur belki M G markasını. E, bir ara iflas etti. Şimdi tekrar canlandırılmaya çalışıyor. bin dokuz yüz yirmi beş model, e, M G Old Number One yazıyor. Böyle bir otomobil. O dönemlerin spor otomobili niyetine sanırım. Burada ne var? Burada bin dokuz yüz kırk sekiz model, tam İkinci Dünya Savaşı bitimine <laughs> denk gelen bir Land Rover Seri B. Evet. Bunu artık filmlerden filan da görmeye alışıksınızdır. Evet, şimdi fotoğraf sırası var. Burada bin dokuz yüz elli dokuz model Morris Mini. Evet, Mini Cooper'ın dedesi. Şu an gördüğümüz, yollarda gördüğümüz Mini Cooper'ların, e, bu modelden esinlenerek tasarlandığı belirtiliyor. Zaten baktığınızda da direkt anlaşılıyor. Fiat beş yüz Mini'ye de benziyor. Evet, küçük küçük arabaları gördük. Şimdi en büyüğüne geçti sıra. Bu nedir? bin dokuz yüz elli model Daimler D E otuz altı. Şöyle göstereyim. Çok büyük bir otomobil. Yani buna otomobil demek veya araba demek aslında hakaret sayılır. Bu bildiğiniz bir başyapıt. Şöyle içerisini göstereyim. Çok güzel. Gerçekten tasarımı, boyu, çizgileri, yani o dönemde, o yıllarda nasıl böyle bir <laughs> otomobil üretilmiş, gerçekten insan şaşıyor. Ee, şu an çok büyüleyici bir ortam benim için. O yüzden böyle birazcık konuşmalarım aksayabilir. Çünkü etrafı görüyorum, aa, şaşırıyorum, her baktığım yerde bir şey görüyorum. O yüzden kafamı veremiyor olabilirim. Evet, şimdi içeriye doğru gidelim. Burası daha giriş sanırım. Oo, evet, biz tabii buraları görmedik. Buradan başlayalım.
bin dokuz yüz yetmiş model Crampton Leyland. Bu Leyland size tanıdık gelebilir. Hani B M C Leyland kamyonetler vardı, biliyor musunuz? Ee, bu aslında B M C şu an Türk firması. Ee, yani biz gururlanıyoruz. Evet, çok güzel otomobiller de üretiliyorlar. Biz B M C'yi İngiltere'den satın aldık. B M C'nin aslında aç-, açılımı, e, British Motor Company. E, Leyland da İngiltere'de bir bölgenin adı. B M C Leyland, bu genel hurdacılarda falan görürsünüz eski kamyonetler. O Leyland, bu Leyland. Bu nedir? bin dokuz yüz yetmiş altı model Rover S T bir Estate. Estate Station Wagon olduğunu belirtiyor karoserini. Evet, Rover'mış. Rover'ın simgesi önceden böyleymiş. bin dokuz yüz elli iki model Austin A otuz Convertible Cabrio. Tenteli Cabrio. Çok şık bir tasarımı var. Bu da yine bin dokuz yüz altmış dokuz model bir Mini dokuz X. Ee, Volkswagen'in Golf birine benziyor önü. Burada da rüya tasarımlar. bin dokuz yüz altmış dokuz Austin Zonda Concept Styling model. Bu araç sanırım seri üretimde konsept yazdıklarına göre çok enteresan bir duruşu var. bin dokuz yüz elli beş Road Rover. Land'in kardeşi. Bu nedir? altmış yedi model Alvis. bin dokuz yüz altmış iki model Mini Twinny Mock. Ya ilk defa gördüğüm otomobiller. Bu prototipmiş zaten. Çok acayip, arkadan motorlu. Burada bir kırk yedi model Nuffield Gatti. Çok farklı. Yani şu an Jeep dediğimiz bunun beş altı katı boyutlarda S U V'ler üretiliyor. Bunların böyle küçücük küçücük S U V'ler olması <laughs> insana garip geliyor. Bu da Austin. Evet. Bir rüya tasarım daha. Şöyle göstermek istiyorum. yetmiş sekiz Austin Prenses. Burada da yetmiş sekiz, nasıl okunduğunu bilemedim şu an telaffuzunu. Triumph mu, Trump mu? Ee, Lynx prototip. Bu da bir prototip otomobil. Hemen kafamızı yukarı kaldırıyoruz. M G. Bu da bir M G. M G Mini ortaklığında herhalde veya modeli Mini. yetmiş modelmiş. Evet, seksen beş model M G E X E. Burada da tasarımı yapılan kalemlerine kadar, e, tasarımında kullanılan gönye, cetvel ve, e, diğer aletleri ve ilk yapılan maketini, prototipini paylaşmışlar. Aracın kendisi de hemen yukarıda. Onu da buradan göstereyim. Gerçekten mükemmel.
Evet, yani müzeye ilk girdiğimde ben sadece o üç dört arabadan ibaret zannediyordum. Köşeyi bir döndüm, çok farklı bir yere geldik. bin dokuz yüz elli altı model Rover T üç. Evet, Rover'ın böyle otomobiller yaptığını hiç bilmiyordum. bin dokuz yüz altmış bir Rover T dört. T üç herhalde <laughs> küçük segment, T dört de büyük segment. Oo, bu da Rover. Enteresan. Çok yüksek ihtimal arkadan motorlu çünkü hava flapleri var hemen gördüğünüz yerde. altmış beş model Rover B R M. Evet. Hepimizin bildiği emektar Taunus. Bu arabayı gördüğüm zaman kafamda Cengiz Kurtoğlu çalıyor otomatik olarak. Çünkü bizde vardı dedemde. Ben hep kasette böyle Cengiz Kurtoğlu dinlerdim. Çok güzel korumuşlar. iki sıfır G A. Cortina yazmışlar ama biz bunu Taunus diye biliyoruz. Bu nedir? Wolseley. Bilmiyorum. Hop. Jaguar X K yüz yirmi. bin dokuz yüz elli model. bin dokuz yüz elli iki X K yüz yirmi Coupe. Rengi muhteşem. elli dört model D-Type. Hemen burada bir yetmiş altı X J C yarış modeli. Çok acayip detaylar var. Gerçekten inanılmaz. Burada seksen dört model bir X C S var. on iki silindir. Burada da bilgileri yazıyor. Ne diyor? Yansıyor birazcık ama on iki silindir, beş bin dört yüz motor. Ee, o yüz seksen mil, yani iki yüz doksan kilometre hız, dört yüz elli beygir. Model yılına göre gerçekten mükemmel ö-, motor özellikleri. Burada seksen üç model çok güzel bir X J R var. Ya bu araba gerçekten insanı büyülüyor. Burada da bir altmış altı X J on üç. Evet, mükemmel ortam. Şurada hemen Jaguar'ın standı var. Arkası uzayıp gidiyor. Evet, tek tek modelleri göstermekten vazgeçtim açıkçası.
Şurada bir araba ilgimi çekti, onu göstermek istiyorum. Evet, bir otomobili görebileceğiniz en çıplak haliyle göstereceğim size. Tam ortadan ikiye bölmüşler. Motoru da pistonlar, subaplar, altta crank mili, zincirli model. Hemen şurada volant dişlisini görüyoruz. Şanzımanın içi, şaft, diferansiyel ve görünüm bu. Bu da bir M G. M G M G B G T modeli. Evet, Lotus'a geldik. Aston Martin var. McLaren var bir tane çok güzel. Turuncu. Gerçekten süper. Evet, otomobil sadece insanları bir yerden bir yere taşımaya, A noktasından B noktasına götürmeye yarayan bir e, araç değil. E, bunu bizler petrol et dediğimiz, kendimizi böyle tabir ettiğimiz için öyle söylüyorum. Kişiler daha iyi bilir. Hani kimisi böyle otomobiline çok titizdir. İnsanlar anlamazlar onu. Anlam veremezler. Hani e, yani otomobil yani. Görgüsüzlük gibi görüyorlar ama otomobil bir kültürdür. Otomobil sevmek, otomobillerle yaşamak gerçekten bir farklı bir tarz, bir hobi, bir hayat tarzı. Ee, ve bu gerçekten bizim gibi düşünen insanlarla aynı ortamda bulunmak insanı mutlu ediyor. Yaş ortalaması veya yaş e, aralığı yok. Cinsiyet gözetmeden burada şu an İngiltere'de kadın, erkek, yaşlı, genç, bastonuyla gelen, ben de bastonla geldim ama benimki süs. Bastonuyla gelen dahi insanlar var. Evet. Yine bir konsept araç. M G. Bu M G çok güzel işler yapmış ama sonrasında nasıl iflasın eşiğine gelmiş? O da ayrı bir video konusu olsun. Ee, M G'yi gerçekten şu an bu tasarımları gördükten sonra araç, araştırmaya ve öğrenmeye karar verdim. Çünkü M G benim gözümde iflas etmiş Rover'ın yan firması gibi gözüken bir firmaydı. Burada miniler var.
Ford. Gerçekten süper. I'm sorry. Evet, burada bir sanırım Defender, evet, iki bin on iki. iki bin on iki mi? İstanbul yazıyor. İstanbul, Türkiye. Aa, çok güzel denk geldi. İstanbul'da James Bond filminin, e, Skyfall, James Bond Skyfall filminin çekimlerinde kullanılmış bu araç. Orada kaza yapan bir araçmış. Onu da oradan alıp burada müzede sergiliyorlar. İstanbul'u görünce böyle bir, e, gerçekten sevindim. Evet, bu şekilde. Ee, zaten canlı yayında olabildiğince detaylı anlatmaya çalıştım. Bu da canlı yayını izleyemeyenler için bir müze videosu olmuş oldu. Şimdi ben müsaadenizle, thank you. Şimdi ben müsaadenizle kamerayı kapatıyorum ve buranın tadını çıkarmaya başlıyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Evet sevgili dostlar, bugünlük bu kadar. Toplantı bitiyor. Biz de yavaştan evimize dönelim. Sabah altıda çıktık evden. Ortalama bir iki buçuk üç saat yolumuz var. Yola çıkmamız lazım.